Ev ve işyerlerimizde kullanılan klimalar gerekli temizlik yapılmadığında sağlığa zarar veriyor. Bakımı yapılmayan klimalarda oluşan tozlar kişilere hastalık olarak dönüyor. Uzmanlar klima kaynaklı hastalıklara maruz kalmamak için temizliğin önemine dikkat çekiyor. Klima bakım ustası Ahmet Bektaş, temizlenmemiş klimanın akciğer hastalığına yol açtığını belirtiyor.
Klima bakımını düzenli olarak bizim aslında yılda 2 defa, yani 6 aylık periyotlarla yapmamız gerekiyor. Çünkü klima ortamdaki havayı kendisi emip daha sonra evap üzerinden geçirip soğutup tekrar ortama verdiği için bu emiş esnasındaki mikroorganizmalar veya bizim partikül dediğimiz kirliliği klima filtre üzerinde biriktirir. Bu birikim belirli aralıklar, yani 15 günlük periyotlarla müşteri tarafından temizlenmesi gerekir. Ama müşterimiz eğer bu 15 günlük periyotta olur da filtreyi temizlemeyi unutursa orada biriken çamur ya da tozun bir kısmı evap üzerinde birikmeye başlar. Bu da belirli bir süre sonra müşterilerimiz açısından onların bilmediği ama lejyoner diye geçen bir hastalığa neden olur. Bu da akciğer, o lejyoner mikroorganizmasının akciğere sinmesiyle hastalığa neden olur. Solunum sistemlerinin zarar görmemesi için de belirli aralıklarla, yani 6 aylık periyotlarla yılda 2 defa olmak üzere bakım yapmak hem müşterilerimiz için hem de klimamız için önemlidir.
Klima bakımının nasıl yapıldığını anlatan Bektaş, ilaçlama ve durulamanın önemine dikkat çekiyor.
Klima eğer biz bakım yaparsak klimamızın hem enerji verimliliği artar, yani tükettiğimiz enerji azalır, hem de soğutma performansı artacağından müşterimiz daha verimli bir havayı solmuş olur da daha temiz bir hava solmuş olur. Bakım yaparken iki şey. Bir, ilaçlamayı doğru yapacağız. İlaçlamadan sonra da durulama işlemini tam anlamıyla gerçekleştirmiş olmamız gerekiyor.
Klima bakımını yapan ev sahipleri de bu konuda hassasiyeti dile getiriyor.
Şu anda klimamızın bakımını yaptı Ahmet Bey, sağ olsunlar. Gözle görülür bir şekilde kir çıktı gerçekten. Uzun zamandır klimanın bakımını gerçekleştirmiyordum. Ama bugünden itibaren gerçekten çok verimli bir şekilde klimayı kullanabileceğime inanıyorum. Bundan sonraki süreçte inşallah Allah nasip ederse biz klimanın 6 ayda bir bakımını yapmayı düşünüyoruz.